Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Phasmophobia serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ee, görüşmeyeli bir sürü eşyanın kilidi açıldı bende ve bu videonun konusu da sizlere kolay yoldan, hatta kolay bile değil, yani çok kolay yoldan nasıl seviye atlayabileceğinizi ve para kazanabileceğinizi göstereceğim. Ee, oyunun bir hatasını kullanacağız. Şimdi normalde internette şu tarz videolar görmüş olabilirsiniz. Hatta ben de o tarz bir video çektim ama kanala paylaşmadım. Ee, şey yapıyorduk. Ee, giriyorlar mesela, maksimum zorluk seviyesine getiriyorlar. on, on x'e falan. Ondan sonra e, bu arada Rüzgar sanırım senden ses yapıyor sesim. Yankı yapıyor.
Ha, pardon.
Ondan sonra e, giriyorlar map'e, e, işte hayaleti looplatıyorlar. Zero evidence run yapıp çıkıyorlar. Ben de öyle yaptım bayağı bir süre. Ama şimdi çok daha kolay bir yöntem var. Direkt oyun hatası. Hemen taktiği anlatmaya başlayalım. Öncelikle istediğiniz eşyaları ekliyorsunuz. Ee, ne kadar eşya eklerseniz ekleyin kaybetmeyeceksiniz. Yani kaybetmeme garantisini ayarlayacağız birazdan. Ben mesela bunları ekledim. Bunlar bana yetiyor. Hatta hepsini maksimumlara da getirebilirim de gerek yok. Ee, ondan sonra önce eşyaları ekledik. Sonra istediğimiz map'i seçiyoruz. Küçük bir map olması şiddetle tavsiyem ve kamp haritalarını seçmeyin. Çünkü kamp haritalarında şey sıkıntısı oluyor. Yağmur yağdığı için hayaletin sesini duyamıyorsunuz direkt. O zorunlu çünkü. Ben Willow Street'i seçeceğim. Çünkü küçük bir map ve hayalet çok etkileşim veriyor. Sonra şimdi esas en önemli kısma geliyoruz. Zorluk seviyesi. Buradan zorluk seviyesi seçme yerine geliyoruz. İlerliyoruz. İleride özeller var. Bu özellerden herhangi birisine gelip düzenle tuşuna tıklıyoruz. Yukarıda o ön seçeneklere tıklıyoruz. Buradan Kıyamet üçü seçiyoruz. Kıyamet üçü seçtikten sonra bir kere uygula diyoruz. Şu an Kıyamet üçe uygulandı. Tekrar düzenle yerine geliyoruz. Şu an özel iki açık. Ee, buradan şimdi en kolay olacak şekilde ayarlıyoruz her şeyi. Mesela başlangıç akıl sağlığını ben yüzde yüz yapıyorum. Burasını normal olacak şekilde ayarlıyorum. Burayı benim gibi yapın. Akıl sağlığı yenilenmesini yüzde kırk. Ee, tükenme hızını yüzde yüz. Koşmayı sonsuz yapın. İstediğiniz kadar koşabilin. Hız maksimum. El fenerleri açık. Eşyaları kaybetme kapalı. Bu sayede şey yani öldüğümüz eşyalar gitmeyecek. Hayalete geliyoruz. Hayaletiniz yüzde yüzde kalsın. Daha iyi anlamak için türünü. Gezinme sıklığı düşük. Favori oda değiştirmesi hiçbiri asla oda değiştirmesin. Etkileşim miktarı yüksek ki sürekli eşyalarla etkileşime girsin. Rahatlıkla yerini anlayabilelim. Olay sıklığına dokunmuyorum. Arkadaşlık hayaleti kapa açık yapmıyorum. Çünkü bu o zaman işte hiç av başlatmıyor. Sıkıcı oluyor. Ve anlaması da zor oluyor. Merhamet süresi beş saniye. Av süresi düşük. Öldürmeler avı uzatır. Kapalı. Verilen kanıt üç. Parmak izi şansı yüzde yüz ve sonsuza kadar da dursun verdiği parmak izleri. Kontrata gelecek olursak plan süresi maksimum. beş dakika boyunca bize hiç saldırı başlatmasın.
E, hava durumuna dokunmayın çünkü hava durumunun istediğiniz, istediğinizi yapın, gene şiddetli yağmur olarak kalıyor. Kapılar açık başlar fark etmez. Onu istediğiniz yapabilirsiniz. Saklanma yerleri çok yüksek. Akıl sağlığı monitörü açık. Aktivite monitörü açık. E, sigorta kutusu açık. Haritada sigorta kutusu görünür, evet. Lanetli objeyi de açık yapıp bire getirin. Lanetli obje her türlü bug'a girecek arkadaşlar. Gelmeyecek ama bize bir kere geldiği oldu. Rastgele de bırakın. Ee, bu biraz hani kesinlikle lanetli obje olmuyor. Ama gene de mükemmel av yapabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bunların hepsini ayarladıktan sonra sakın uygulaya tıklamayın. Geri tuşuna tıklıyorsunuz. Sonra bir kere daha geri tuşuna tıklıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi hazır verip oyuna gireceğiz. Şimdi oyunun bir bug'ı var arkadaşlar. Bu bug sayesinde gördüğünüz gibi on beş x'teyiz şu anda. Mesela arkadaşınız varsa arkadaşınız hala on beş x'te. Mesela ben gireceğim, içeride ışık yakacağım ama sigorta kutusu arızalı olduğu için rüzgarda görünmeyecek. Bu arada rüzgar var, söyledim mi bilmiyorum. Ee, ondan sonra ben sınırsız, el fenerlerim açık. Ondan sonra bütün şeyler var. Ee, Night Vision alayım mesela. Oha, Night Vision şeyi varmış. Bunu ilk defa deniyorum bu arada, Night Vision. Rüzgar, bir Night Vision denesene çalışıyor mu diye.
Night Vision çalışıyor.
Oha lan, çok iyi.
Night Vision bayağı iyi gösteriyor bu arada ya. Daha korkunç yapıyor bence.
Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, içeriye gireceğiz.
Biraz daha gerilim var.
Sadece hayaletin odasını bulacağız. Ve üç kanıt toplayacağız. Ben mükemmel av yapmaya çalışacağım ama bir dediğim gibi mükemmel av şart değil. Ee, sadece türünü bulup çıkabilirsiniz. Buradan etkileşim vermiş. Şuradaki şeyi yere atmış.
Bir de arkadaşınızla oynuyorsunuz. Arkadaşınız sürekli şey alamayabilir.
Aynen.
İyi, para ödülünü veya X P ödülünü alamayabiliyor.
O yüzden tavsiyem tek kişi oynamanız. Eğer arkadaşınızdaysa gördüğünüz gibi yani çok yavaş yürüyor rüzgar. yüzde ellide çünkü hızı. Ee, böyle çok zor oluyor. Şu Bodrum'a bineyim. Bodrum'da etkileşim vermiş olabilir. Burası olabilir odası ya da Bodrum'da olabilir. Bodrum'dan etkileşim vermemiş. Umarım o koridordur. Daha kolay olur. Zaten koşma sınırsız olduğu için. Şimdi etkileşim vermesini bekleyeceğiz. Sonra üç kanıt toplayacağız. Kemik bulacağız. Kemiği bulalım mesela biz o sırada. Dokundu. Buraya dokundu. Şu kapının hemen fotoğrafını alayım. Fotoğraflar sekmesi açık olsun. Dediğim gibi mükemmel av yapmak amacınız olmasın. Sadece türünü bulup çıkabilirsiniz. Sadece kemiği bile bulup çıkabilirsiniz. Ama hani en maksimum parayı kazanmak için zaten çok kolay yani. Hayalet av başlatsa sizi yakalayamıyor bile bu hızla koştuğunuz için. Ve sonsuz. Ondan sadece şuranın etrafında dönseniz bile hayalet sizi yakalayamaz. O yüzden benim tavsiyem ee, şey yapmanız. Ee, mükemmel ava gidin. Deneyin mutlaka. Şimdi gene buraya dokundu. Değil mi? Şuradan emin olalım. Bir dakika ya, yanlış yeri gösteriyor bu. Tamam.
Ee, böyle işte on tane fotoğraf çekeceğiz. Tuz fotoğrafı çekmek mesela çok kazandırıyor. Buraya artık kurulum yapalım. Burası olduğundan emin gibiyiz. Şu şeyi bir deneyeyim. Night Vision bu arada bayağı iyiymiş ha. Bunun az önce kilidi açılmıştı bu arada. Biz de grind yapıyoruz işte bu taktik sayesinde. Ee, şunları hemen götürelim. Şunu da mesela saklanma noktasını gösterecek şekilde atayım. Oraya kaçarız. Işığını da açayım. Ne olacak? Buraya hemen kitabı koyalım. Burası olabilir odası. Parmak izi vermiş mi? Vermemiş. Zaten parmak izini sonsuza getirmiştik. Yaptığınız ayarlardan bir iki tanesi bozulabilir mesela hava durumu gibi. Ondan sonra. Ee, o kadar şart değil. Hani genelde küçük şeyler bozuluyor. Ee, bakalım diğer eşyaları getireyim. Etkileşim biz yükseğe getirmiş olmamıza rağmen gördüğünüz gibi fazla şey vermiyor etkileşim şu anda. Bir video devam ediyor muymuş diye kontrol ettim. Ter- hemen sıcaklık ölçeyim. Bu arada termometre, özellikle üst seviye termometreleriniz varsa hayaletin odasını anlamakta yardımcı olabilir. Bak benim de başta aklıma gelmedi. Odanın geriye kalanından düşükse sıcaklık odası orasıdır. Kesinlikle bu zorluk seviyesinde. beş derece mesela odasının burası olduğunu artık kesin eminiz. Ee, biraz daha eşya taşıyayım. Zaten Rüzgar sağ olsun benim için getiriyor eşyaları. Ee, ama işte arkadaşınız yoksa da zaten direkt koşarsınız, gidip alırsınız. Bir küre testi yapalım buraya. Küre var. Şimdi küreyi size daha detaylı göstereyim. Bu da burada dursun. Yazı mı yazıyor yok. Yazı yazacak sandım ya. Küre şuradaydı. Bakın küreyi gördük. Tabii mimik olabilir, hemen atlamayalım. Ee, hayalet küresi olduğunu biliyoruz. Hemen ışığı açalım tekrardan. Bir de U V ışığı vermedi. Telsiz deneyeyim ışığı kapatıp.
A young.
Telsize direkt cevap verdi. İkinci kanıtımızı da bulduk. Dediğim gibi bunlar birinci seviye eşyalarla yapıyor olsanız da çok kolay. Her türlü vermek zorunda yani. Biraz daha uzun sürer sadece. Bu hani üçüncü seviye olduğu için. Sizde ilk denemede olmaz da üç denemede falan verir. Dondurucu soğukluğu kontrol edelim. altı derece. Dondurucu soğukluğa gitmeyecek gibi.
Kanıtlar neydi?
Dondurucu soğuk şey, e, ruh telsizi hayalet küresi.
Ha, okey.
Hangi kapıya dokundu ya? Ha, şuna dokun. Buna dokunmuş. Neyse fotoğrafını çekmeyin. Tuzlama yapalım artık. Ha sen ultraviyole mi açtın?
İyi şey açtım.
Şey ultraviyole diyorum, Night Vision.
Işık.
Dediğim gibi hani bunu.
Üçüncü seviye eşyaları ne zaman tanıtacaksın kanalda?
Şimdi şöyle, aklımda çok güzel bir video fikri var. Ee, fikir şu. Yakında her seviye eşyalarla oynanış diye bir video yapacağım. Tek yapmam gereken grind'ı fulllemek. Hani bütün eşyaların kilidini açıp. Şimdi iki tane eşya kaldı sanırım sadece zaten kilidi açılmayan. O neyi attı en son? Neyse riske atmayalım. Şunu atmış da. Fotoğrafı riske atmayalım. Dediğim gibi riske atmanıza hiç gerek yok. Ee, şu tuza basmış. Şuraları hemen tuzlayalım. Hatta orayı tuzlamayayım ya. Şuraları tuzlayayım. Buralara çünkü illaki basıyor. Tuz fotoğrafı çekmek bu arada arkadaşlar oyunda yapabileceğiniz en mantıklı şey olabilir. Ee, çünkü ee, şunu bir kere daha açayım. Oğlum çok garip görünüyormuş bunda.
Daha gerçekçi duruyor biraz daha.
Evet. Bunu da çektik. Şöyle hemen fotoğrafları bir kontrol edelim. Birkaç fotoğraf kaldı zaten sadece. Şuna da basmış. Şunu da çekeyim. Şundakilerden herhangi birisi de basmamış. Kapıya dokundu. Hemen kapıyı çekiyoruz. Bu arada son kanıtı alamadık değil mi biz?
Yok.
Dondurucu
Hayalet küresi ruh telsizi var.
Dots'ları bir kere daha kurayım ben şuraya hemen. Dots'un ikincisi şurada. Dots takip ederiz, o kolay. Tabii ilk seviyede Dots biraz zor oluyor şeyden dolayı. Birinci seviye el feneriyle bulması. Şuna artık hiç gerek yok. Şöyle göstersin. Hayalet av başlatırsa şurada looplatırım. Buranın ışığı açık dursun. Ee, yan görevlerimiz nelermiş yapmamız gereken? Ateş ışığını söndürmesini sağlayın. Kolay. Onu da getiririz. Gerçi mum ışığını biraz zor söndürüyor da bize mum değil de şu şey var. Üçüncü seviye olduğu için. Dondurucu soğukluk vermeyecek ya. bire ikiye dayansaydı mantıklıydı da yedi dereceden dondurucu soğukluğa gitmez. Bir haç daha getireyim. Ha, dur. Av başlattı. Şuraya saklanayım direkt ya. Zaten şurada oluyor. Bir yandan da yürüme hızını takip edelim. Anlarız. Ha, Onryo'yu anlaması kolaydı. Haçta mum getireyim. Mumu söndürdüğünde şey oluyorsa zaten Onryo'dur. Haç yanıyorsa. Ama tabii dediğim gibi üçüncü kanıtı da zaten kesinlikle vermek zorunda olduğu için hayalet türü bilmenize gerek yok. Işığı hemen yakalım. Kapıyı kapatalım. Bak şuradaki tuzağa da basmış. Fotoğraflama işimiz bitti. Kesin emin olalım bir kere daha U V Light'tan. Değil. Bunu da koyayım.
Tütsü. Çakmak var mı Rüzgar?
Ee, getireyim. Gerçi getirmeyeyim sana.
Hı, dur ben gelip alırım.
Getirmem daha şey, daha uzun sürüyor.
Hatta lan haçın elimde yandığı animasyonunu bayağıdır görmemiştim bu arada. Eee fotoğraf makinesi ben nereye attım ya? Envanterimde mi? Elektrikleri kapattı, şuradan açalım. Onun da fotoğrafını çekerdik bu arada. Yanmış haç fotoğrafı da sayıyor zaten. Şimdi Dots'tan geçip geçmediğini takip edeceğiz. Son tuza da bastı. E M F beş takip edelim. Onu takip etmedim. Kapıya dokundu. Şimdi çakmak alayım. Tütsüm var zaten. Çakma aldık. Hatta bir de ne alabilirim? Şunu da götüreyim. Ee, ateş ışığı. Bu bayağı iyi bu arada ya.
İçeri
Bunun kilidi de bize yeni açıldı.
tam
Şeyi hiç bilmiyorum ya. Bunu söndürüyor mu hayalet? Aa, dondurucu soğukluğa gidebilir bu arada. iki, iki dereceye düştü. üç derece. dört derece. Bunu zaten iyi seviye te- termometreniz varsa kurarsınız, beklersiniz. Yok, gitmiyor dondurucu soğukluğa. Tam gidecek gibi bak. Neyse, dursun. Bu arada ateş ışığını söndürmüş. Bütün yan görevler tamam. Yazı yazmıyor. E M F beşi hiç takip etmedim. Onu biraz takip edeyim. Avdayken de hızı sabitti. Zaten ikisi de tamam. Sabit. Hmm. iki. Dots olursa öyle bir hayalet türü var mı? Yok, hayır. O zaman ışığı söndüreyim, izleyeyim ya. Arkamdaki ışık açık dursun. Şurası da. Hemen çıkalım. Bir telefonum çaldı az önce de.
Hiç ultraviyole vermiş miydi?
Ultraviyole hiç vermedi.
Hiç vermedi. Avda galiba.
Ee, şu an bu arada sadece iki kanıt kaldı da dondurucu soğukluk olsa Onryo. Onu bir kere daha test edeyim. Belki şimdi verebilir. Dots göremiyorum. E M F beş zaten olmayacak. Şu ikisi arasında gidip geliyoruz. Bitti mi abi? Bitmiş. Ee, aa sıfır derece hadi. sıfır nokta iki. Eksi. Tamam. Dondurucu soğuklukmuş.
Tamam.
Yani Onryo olduğunu da öğrendik.
Onur o zaman.
Gördüğünüz gibi on tane fotoğraf da çektim. Biraz uzun sürdü dondurucu soğukluğu vermesi. O şeyden kaynaklı. Belki de bug'a da girmiş olabilir. üç yan görevde tamam. Şimdi dediğim gibi arkadaşınıza gelebilir, gelmeyebilir ödül. O yüzden tek kişi oynamanızı tavsiye ederim.
Onu anlamanın en kolay yolu arkadaşınızda eğer yan görevler görünüyorsa büyük ihtimalle gelecek.
Şşş. Şuradaki yan görevler aynen.
Ama görünmüyorsa gelmiyor. Mesela pending yazıyor bende ama hiçbir şey gelmedi oyun başından beri. Öyle de anlayabilirsiniz.
Şimdi hemen ne kadar ödül kazanacağımıza bakalım. on beş x modunda. Ha kemik bulmadı, bul, kemik bulmadım ben değil mi?
Evet, kemiği unuttuk yine.
Yok bulmuşum. Bulmuşum bulmuşum. Ben de unuttum bulup bulmadığımı. Mükemmel araştırma bonusunu da aldık gördüğünüz gibi. Yani easy altı bin iki yüz kırk e, para ve X P. Bu da tabii ki seviye demek aynı zamanda. Şimdi taktiğin hemen devamına bakalım. Şu anda tekrar girerseniz büyük ihtimalle sizde de çalışmayacak, arkadaşınızda da çalışmayacak. Ayrıl deyip tekrar lobiyi kurup, e, tekrar aynı zorluk seviyesini ayarlamanız lazım. Yani önce geleceksiniz, tekrar kıyamet deyip uygula diyeceksiniz, ondan sonra tekrar düzenleyeceksiniz. E, her defasında burayı tekrar düzenlemeniz lazım. Bu arada bu taktiğin artısı da şu. Mesela siz diyorsunuz ki ya tamam ben çok para kazanayım ama kabus zorluk seviyesinde oynamak istiyorum diyorsunuz. Şöyle yaparsınız. Buradan kabusu ayarlayıp burada hani kabusun özelliklerini öğrenirsiniz. Sonra tekrar kıyamet yapıp uygula deyip kabus olacak şekilde ayarlarsınız. Yani zorluk seviyesini ben en kolay olacak şekilde ayarladım az önce. Daha rahat hani, e, türünü öğrenip şeyimizi kazanalım diye. Ama biraz da size kalmış. E, hızlı grind yapmak istiyorsanız dediğim gibi en kolaya getirirsiniz. Ya da biraz da zorlayıcı olsun dersiniz. Kendiniz arttırırsınız. Dediğim gibi arkadaşınızla girmeyi pek önermem. Gelmeyebiliyor çünkü. Ya da mesela ayarladığınız şeyler arkadaşınızda olmuyor. Yani arkadaşınız on beş x'te oluyor. Hiç zevki çıkmayabiliyor. E, ama tabii yararlandığı da oluyor ödülden. on beş x'ten. E, o biraz karışık. E, ama bu taktiğin ben hani mükemmel bir taktik olduğunu düşünüyorum. E, yorumlarda belirtmeyi unutmayın fikrinizi. Yapamadığınız herhangi bir hatalı bir şey olursa sormayı unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.